Hello friends, welcome to my YouTube channel. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. İngilizce öğrenme serimizin 4. günündeyiz. Yanlış bilmiyorsam bu 5 olacak, biz 4'te olacağız. Evet, 4. gündeyiz. Çok güzel öğreniyoruz her zaman, değil mi? Tekrar ediyoruz. Ben açıkçası çok tekrar ettiğim için çok güzel oturuyor bana. Dün bu anything else ya da can I help you çok hoşuma giden cümlelerdi. Tabii ki yanlış söylediğim cümleler elbette olacak. Bundan hiçbir şekilde rahatsız olmayın. Hem yorumlara belirtin. Çünkü benle beraber öğreniyorsunuz. Beraber öğreniyoruz. Uygulamanın testlerini çözüyoruz. Çayınızı, kahvenizi alın. Saat şu an sabahın 7'si. Ben de bir saat kitabımı okudum. Şimdi çayımı, kahvemi aldım ve beraber soru çözmeye başlayacağız. O zaman hadi başlayalım. Bugünkü konumuz akıcı konuşmayı ve yazmayı geliştirme.
Can I help you?
Can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Barista sorar mesela kafeye gittiğinizde, der ki can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim?
Can I have a coffee, please?
Can I have a coffee please? Bir kafe alabilir miyim lütfen? Doğru. Bak sipariş olayını konuşuyoruz. Direkt sordu. Can I help you? Sen dedin ki can I have a coffee please? Bir kafe alabilir miyim?
Can I have a sandwich?
Can I yok can I have a, ha evet. Can I have a sandwich? Bir sandviç alabilir miyim dediniz sana adam sordu ya da
Hi, can I have two coffees with milk, please?
coffees böyle mi? Dur. Hi, merhaba. Can I have two? İki tane coffees. Sütlü kahve lütfen. Bir daha dinleyelim.
Hi, can I have two coffees with milk, please? Hi, can I have two coffees with milk, please?
Coffees'ti bence. Evet. Can I have two coffees? Bak yazılışı da aklımızda kalsın arkadaşlar, böyle önemli. Unutma, birden fazla kahve siparişi verirken coffees. Coffees dediğimiz S takısı. S takısı ne yapardı? Çoğul yapardı. Değil mi?
Anything else?
Anything else? Başka bir şey. Başka bir şey ister misin demek istiyor burada. Barista daha fazla ürün sipariş vermek isteyip de istemediğini anlamak için anything else diye sorabilir. Sorsun.
No, thank you.
No, thank you. Hayır, teşekkür ederim. Yani istemiyormuş daha. Bir şey istemezsen no thanks veya no thank you diyebilirsin.
No thanks.
And no thanks, hayır, teşekkürler. Bak bu soruyu nasıl cevaplarsın, anything else and no thanks diye cevaplayabilirsin.
Thanks. Bye.
Have a good day için en iyi karşılığı seç. Thanks, bye. Teşekkürler. Have a good day, iyi günler. Thanks, bye. Teşekkürler. Hoşça kal. İşlemin sonunda baristaya teşekkür edip hoşça kal diyebiliriz. Diyelim.
Can I have a cup of tea, please?
A cup of tea please. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Diyor ki can I have a cup of tea? Bir fincan kahve. A, tea var zaten. Cup of tea. Can I have a cup of tea please? Bir fincan kahve alabilir miyim? Değil mi? Bunları öğrenmiştik. Bakın full tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bir fincan çay alabilir miyim? Kahve diyorum ya. Bir fincan çay, tea çay demek. Alabilir miyim? Can I have? Alıştım artık buna. Bir kafedesin, yiyecek ve içecek bir şeyler sipariş et. Evet. Çok güzel. Hadi bunu yapalım. Can I have a coffee please? Can I have a coffee with milk please? Tamam, hemen. Konuşarak. Hello. Can I have a coffee of... Olmadı. Durun, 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 durun. Olmadı, olmadı. Yanlış yaptım. Tekrar kaydedeceğim. Can I have a coffee with milk please? Can I have a, sütlü kahve, evet. Hello. Can I have a coffee with milk please? Dinleyelim.
Hello.
Can I have a coffee with milk please? Tamam, gönder. İnşallah düzeltir. Dün Olga diye biri düzeltmişti açıkçası. Şimdilik hayır diyelim buna. Çünkü ders tamamlamam lazım. Dün Olga diye biri benim I live, where do you live sorusuna, nerede yaşıyorsun sorusuna I live in Van demiştim. O I live in demişti. Düzeltmişti. Olga'ya da teşekkürler. Bu videoyu izler mi bilmiyorum tabii ki. Derslerimizi tamamladık. Fullleyeceğiz yine buraları. Devam ediyoruz. 5 günlük bir öğrenme çizgisindeyiz. Bırakmak yok. 100 gün olacak. Gerekirse 200 gün olacak. Bir kontrol noktası. Teste girelim. Büyük ihtimal öğrendiklerimizin hepsini soracak. Meydan okumam için hazırım.
Anything else?
Bu soru daha fazla yiyecek sipariş vermek ister misiniz demektir. Doğru. Değil mi? Is there anything else you want da diyebiliriz yani.
Have a good day.
Have a good day. İyi günler. Doğru yazılışı. Sonunda E iledir. Have a good day. Have yazılışı yani.
Thanks. Goodbye.
Thanks. Goodbye. Teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kal demektir. Yani bu da böyle tekrar ediyoruz.
Can I have a cup of tea, please?
A cup of tea please. Can I have a cup of tea please? Bak çok tekrarladık. Ne demekti? Can I have a cup of tea please? Bir fincan çay alabilir miyim? Lütfen de var tabii ki. Aha. Aa, E varmış zaten. Doğru yazmışım ya. Tam ben doğru yazdım hocam. E'yi görmedim.
Thanks. Bye.
Thanks. Bye. Teşekkürler. Görüşürüz.
No, thank you.
No, thank you. Hayır, bir şey istemiyorum. Teşekkürler. Demek istiyor yani.
Daniel and Allison are names of two people.
Bak bunu bir yere tekrar etmiştik. Daniels ve Allison isimlerinde iki insan. Evet, yani iki kişinin adları.
Tüm çoğul isimleri seç. Arkadaş, teas, S takısı olacak. Cookies, sugar şeker demek. Dishes, coffee, boxes. Bunlar tüm şeyler, çoğul ekler hepsi de S takısı aldığı için. Çoğunlukla S, S alır.
How many sandwiches?
Sandwiches. Bir daha.
How many sandwiches?
Sandwiches. Evet, kaç tane sandviç? How many? Öğrenmiştik bunları. How many? Ben bunları, bu videoları küçük bir daha izliyorum ben kendim için. Ve deftere not alıyorum. Yakında Reels videosu atacağım. Umarım böyle bir plan yapsam atacağım zaten. Sandwiches.
4 cakes, please.
Four cakes. 4 tane kek. Please. Cake 4 olduğu için cakes aldı. Değil mi? 4 kek lütfen.
7 teas, please.
6 fincan mı istiyor? Hayır. 7, 7 demekti.
8.
8, 8 demekti. 8 tane kafe. 8 H T. Doğru. 8 kahve. Değil mi? 8.
There are 10 eggs.
There are 10 eggs. 10 adet yumurta. Değil mi? Burada 10 yumurta var demek istiyor.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea with sugar. Bir daha. Bakın.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea with sugar. Güzel. Yani şekerli çay. Bir fincan şekerli çay. Tamam, doğru.
A coffee with sugar.
Sugar. Sugar diye yazılır. Abi sugar ne yaparsın? Sugar. Sugar.
A cup of tea with milk.
With milk. Milk neydi? Süt. Sütlü bir fincan çay. Doğru valla, tam da %100 şey.
A cookie and a cake.
A cookie kurabiye and ne?
A cookie and a cake.
And a cake. Kurabiye ve kek. Aa! A cookie Allah'ım. Hızlı.
A cup of tea.
A cup of tea. Allah'ım ya. Neyse olsun, güzel.
A sandwich.
Sandwich.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea with sugar. Bence %80 aldık ya. 90. %100 almamız gerekiyordu arkadaşlar. Devam. İyi gittik ama bütün yıldızları almam lazım. Başka çare yok. Ve bitirdim o bölümde. Şu an A1'in %15'indeyim. Bence çok güzel. Öğrendiklerim çok şey var. Bakalım mesela kaç dakikada çalışıyoruz? Yaklaşık biz günlük hedef 15 dakika. Biz 3 dakikadır mı çalışmışız?
He, 17 değil. Normalde 6 dakika. Dün biraz fazla çalışmıştık ya. Olsun, devam devam. Günlük hedefe uyacağız. Başka çare yok arkadaşım. Bakalım dur. Nerede? To be çalışacağız değil mi? To be. To be. Bunu bir 6-7 dakikada 8 dakikada bitiririz. Hadi bakalım. To be olmaktı.
I am. I'm.
I am. I am. I am ben demek. Bak, I am ben. Hi, I am Furkan. Değil mi? Tamam.
Hi, I'm Fred.
I am Fred. Ben Fred. Selam, ben Fred.
You are. You're.
You are, your. You are, your. Sen, siz. Bir daha.
You are. You're.
You are, your. Sen, siz.
You're Jennifer, right?
You are Jennifer. Sen Jennifer'sın, doğru mu? Siz Jennifer'sınız değil mi? Demek güzel.
She is. She's.
She is. She is. Demek ki bak she is. I siliniyor. S şey geliyor. Tırnak işareti she's onun aynısı yani. Kısaltmış hali. She is. Kim? O. Kim için? Dişiler için. Kadınlar için. How is Julia? Julia nasıl? She is good. O. O iyi. She dişiler için ama.
How's Julia?
She's all right.
She sözcüğü she sözün kısaltı. Doğru.
He is. He's.
He is. He is. He is. He is. Ne demek? Dişi değil, erkek, eril, o. Yani she'nin erkek hali.
It is. It's.
It is. It's. It is. It's. Yani bu ne? Hayvanlar için, eşyalar için falan. It is a bee. O bir arı. Bir arı demek. İşte bir ipucu. He sözcüğü erkeklerden, she sözcüğü kadınlardan ve it sözcüğü de bir hayvandan veya nesneden bahsetmek için kullanırız. Bu kelimeler is fiiliyle kullanılır. Tamam. She kadın. He erkek. It hayvan veya nesne. Değil mi? She is. He is. It is. Az önce insanlar için kullandığımız kelimeleri ve to be fiilinin farklı biçimlerini gördük. Aşağıdaki tabloya göz at ve devamında bu kelimeleri kısa bir sınav ile gözden geçirelim. I am, I am. You are, you're. She is, she is. He is, he is. It is, it's. Değil mi?
She's Allison and he's Adam.
She is Alison, o Alison and he's Adam. O Adam. Tamam mı? O Alison ve o adam. She is, he is.
Her cümlenin başına ve sonuna getir. I am Anna. He is a bee. Hayır. He is bee olur mu? He is James. Bir arı. It is a bee. Değil mi?
You're Anna, right?
You are Anna. Sen Anna mısın? You are Anna. Sen Anna'sın değil mi? Doğru. To be filminin tüm biçimlerini seç. It is a to be filminin tüm biçimleri. Nasıl seçeceğim ben bunu ama? How are you? Hayır. I am sorry. Hayır. It is a bee. Budur. It is a bee. Ha, bunun is are am. Tamam, ben soruyu anlamadım hocam. It is a bee. It's olması lazım. Şimdi to be filmi olmak demek ki am, is, are'dır. To be, am, is, are. Olmak veya olmamak. Am, is, are. Beğendim. O bir arı. I am Jane. Ben Jane. And he's John. O John. Değil mi? To be filmin tüm biçimlerini seç. Ben şimdi soruyu anladım. Is, are, am. Değil mi? Is, are, I am. I am, am. Vay be, bu aklımda kalsın. Güzel, beğendim bunu.
She is Camilla.
She is Camila. O Camila. He is ifadesinin kısa biçimini kullanarak şu cümleyi yeniden yaz. He is Tim. O Tim. He. Bak ol, is olmak. He is o. He erkekler için kullanılır. Tim, Tim demek ki erkektir. Değil mi? Dersi biraz dinleme pratiğiyle bitirelim. Bitirelim hocam.
Hi, how are you?
I'm fine, thanks. How's Tom?
He's great, thanks.
Hi, how are you? Merhaba, nasılsın? I am fine, teşekkürler, thanks. How is Tom? Tom nasıl? He is great. O harika. Teşekkür ederim.
Hi, how are you?
I'm fine, thanks. How's Tom?
He's great, thanks.
Bir daha kelime düzgün sırada seç. Hi.
Hi, how are you?
How are you?
I'm fine, thanks. How's Tom?
He's great, thanks.
Budur o zaman. Evet. Hi, how are you? You, you. I am fine, thanks diyor. He's diye soruda sordu ya, ondan dolayı.
He's great, thanks.
He's great, thanks. O harika, teşekkür ederim. Vay, güzel. Gittikçe terletiyor ve benim çok hoşuma gitmeye başladı bu. Niye %93? Ha, bir yerde hata yaptım.
Ve bugün de fullledik yıldızlarımızı. Arkadaş, başka çare yok dediğim gibi. 2024 yılı bizim şeyimiz disiplin. 12 dakika çalışmışız bugün. Normalde aslında tüm süremizi geçtik. Hedefimizi 30 dakika. 15 olduğu için. Dün bir 3 dakika geç çalışmıştık ama bugün hiç kaçmaya zamanımız yok. Arkadaşlar, şöyle bir şey göstereyim. Canlı yayın açacağız arkadaşlarla. Buradaki dil bilgisi konularını ve kelime bilgilerini tekrar edeceğiz. Mesela burada benim bazı kelimeleri iyi bilmediğimi iddia ediyor. Hemen bu uygulamaya cezasını keseceğiz. Bunların hepsini bir canlı yayında cumartesi, pazar ya da bir günü zaten açıklarız. Canlı yayında beraber çözeceğiz. Şimdi hemen öğrendiğimiz şeylere geçelim ve devam edelim. Son bir şey kaldı. To be filmini. Aa, bu çok uzun bir to be filmi büyük ihtimal. Bak, 5 dakika yazıyorsa ben 10 dakikada çözüyorum. Ondan dolayı ne yapalım biliyor musun? Ne diyor bu tekrarda bize arkadaş? Tamam, biz hazırsın sen tekrar edilmeye. Çoğulların miktarları konuşma. Bu ne? Tamam. 5 dakikada 5 dakika öğreneceğiz. Zamanımız var, bir şey olmaz. 5 dakika 10 dakikada çözeriz, bir şey olmaz. Haydi başlayalım. To be fiilinin farklı biçimlerini kullanarak insan grupları hakkında konuşacağız. Başlamadan önce bildiklerimizi gözden geçirelim. İnsan grupları. I am, I am. I am ben. You are sen. She siz. She is erkek sen. Yok, kadın sen. She kadın, sen olarak kadın. He is, he is. Erkek. It is hayvan veya nesne. It's diye de kısa okuruz. She, şimdi bu kadın olduğu için bu ne olacak? She is Helen olacak. O Helena. Resim ile sözcük hangisi eşleşiyor? He eşleşiyor. Çünkü erkek.
It.
It bir hayvan veya nesneden bahsetmek için kullanırız. Doğru mu? Doğru. Hayvan veya nesneler için it, insanlar içinse he ve she kullanırız. How is your... Cümleyi tamamlayayım. How are you? Nasılsın? Burada daha mantıklı bir şey yoktu çünkü. Nasılsın? Şimdi bir kişiden fazla insan grupları hakkında konuşalım. Konuşalım.
You are, your.
You are, your, siz. How are you? Nasılsınız? You, siz. Değil mi? Siz. Bir kişiye ve birden çok kişiye how are you diye sorabilirsiniz. You ve are aynı kalır. How are you? How are you? How are you? You are. Tamam.
Hi Ellie and John. How are you?
Hi Ellie and John. Merhaba Ellie ve John. How are you? Nasılsınız? Yani biraz şey gibi düşün.
Ne diyorlar nazik? Nezaket.
We are. We're.
We are. We're. Bir daha we're mi?
We are. We're.
We are. We're. Ne demek? Biz demek. How are you? We are fine. Biz iyiyiz. Thanks. Teşekkürler. Tamam.
How are you?
We're fine, thanks.
Kelimenin altıncı kısmı are sözcüğün kısaltmış halidir. Doğru. We are, we're.
They are. There.
They are, there. Bir daha. Bir daha ne diyor?
They are. There.
Aa, orada peltek bir şey var sanki. They are, there, there,
They are. There.
there diye. Ama ben they are diyeceğim buna. Diğeri biraz zor.
They are. There.
Tamam. They are Ellie and Joe. Onlar Ellie ve Joe. They are. Güzel. How are Army and Jack? Bak, how are you diyorduk ya. How are Army and Jack? Army and ve Jack nasıl? They great. Onlar harikalar. Süper. Harika. Sorulan cevabı how are you? How are you? Bak, how are they? How are they? Onlar nasıl? They are great. Onlar harika. How are you? Siz nasılsınız? We are fine. İyiyiz. Teşekkürler. They are ifadesi bir grup, bir kişi için yok, bir grup kişi için kullanırız. They are ifadesinin sadece bir kişi için kullanıldığında görebilirsin. Birisinin cinsiyetini bilmediğimizde they kullanabiliriz. Bazı insanlar he veya she yerine they olmayı tercih eder. He, bilinmiyor diye. Mesela I, she, he, it. Ne demek? Bak, we çoğul, biz. We çoğul, biz. I, we, he, she, it tekil. You ve they tekil veya çoğul da olabilir kullanış biçimine göre. Bunları öğrenmem iyi oldu. Artık insanlar için kullandığımız tüm kelimeleri ve to be fiilinin farklı biçimlerini biliyoruz. Aşağıdaki tabloya bak. To be fiilinin sadece 3 farklı biçimi var. Az önce öğrettiğimiz kelimelerin şimdi pratiğini yapalım. Vay. I am, I am. I am, I am. Ben. You are, you're. You are, you're. Siz. Sen. He is, his. He is, his. Erkek o. She is, she's. Kadın o. It is, its. Hayvan veya nesne o. We are, we're. Biz. They are, their. De onlar. Okey miyiz? Okeyiz. Çok güzel ya.
How are you?
How are you? You sadece bir kişi olabilir.
Ama bu çok küçük. Sadece bir kişi olabilir. Hayır. You şey de olabilir. Çoğullu olabilir. Yani nasılsınızdır o? Nasılsınız? İyiyiz.
They're great.
They sözcüğü bir kişi için kullanabiliriz. Doğru. Kullanabiliriz. Harika. Az önce adam ne dedi? They sözcüğünü bir kişi için kullanırız. Mesela cinsiyet belirtmek için. Ama they normalde onlar demek. Çiftleri eşleştir. We, ben ve diğer kişiler. Yani biz. They, diğer kişiler. Ya çok güzel.
We're fine, thanks.
We are fine. Biz iyiyiz. We tabii ki de böyle bir şey olmaz arkadaşım. Böyle olacak. Vere. Vere. We are fine. Thanks. Teşekkürler, biz iyiyiz. Aşağıdaki cümleyi they are ifadesini kısa biçimde kullanarak yeniden yaz. Arkadaş they. Aha, ne biçim yazdım? They. Their. They are. Their diye bir şeydi. Onlar çok iyiler. Great harika, iyi. Bu cümlenin başına sorunu getir. Şimdi I am Elisa. Ben Elisa. He is Federico. O Federico. İsmi de güzelmiş. They are Lucy and Fred. Onlar Lucy ve Fred'ler. Aa, hayır. Ha tamam. Bu taraftan seçeceğim, doğru.
Hi, we're Sue and Jack. They're Dan and Tom.
Sesi alıştırma bir daha. İfadelerin duyduğun sırası seç. Evet.
Hi, we're Sue and Jack. They're Dan and Tom.
Hi ve they are konuşuyor. Hayır işte. Aa, bir daha.
Hi, we're Sue and Jack. They're Dan and Tom.
Aa, ben işte verdi, ben soruyu başka anladım. Metni okuyalım. Harry ve Emma. Harry, hi Emma, how is it going? Tamam mı? Yani diyor ki hi Emma, how is it going? Nasılsın? Bu neydi how is it going? How are you ile aynı anlama geliyordu. Sadece samimi kullanıyordu. How's Luke? Luke nasıl? Hi Harry, merhaba Harry. We are fine, biz iyiyiz. Thanks, teşekkürler. And you? Ya sen? How are Freddy and Jess? Peki Freddy and Jess nasıl? Yani o da onun arkadaşına soruyor. They are great. Onlar harika. And ve I am not bad. Ben de fena değilim. Thanks, teşekkürler. See you later. Görüşürüz diye dedi. Şimdi soruların başını getir. How are Fred ve Jess? How are Fred ve Jess? I am not bad. Bak. We are good. Bak, we are good. Biz iyiyiz. Thanks and you, sen nasılsın? Bak, thanks and you, sen nasılsın? I am not bad. Fena değilim. Teşekkürler. How are Fred and Jess? Fred ve Jess nasıl? They are great. Onlar harika.
Hi, we're Sue and Jack. They're Dan and Tom.
Tamam. Were ve they. Bunu çözdük az önce. Biz orada karıştırdık. Yani ben hi ve they sordum ama were ve they sormuş.
Uf, arkadaşlar bu çok terliydi. Bu biraz zorladı. Herhalde gittikçe çok zorlanacağız sınavları falan biraz. Acil bu cuma bir tekrar yapmalıyız. Hatta bugünlerde yapalım. Bu ne ya? Keplr Wallet'ımı çıkardım. Bugün de çok çalıştım. Her gün bu iki gündür 20'şer dakika çalışıyorum. Açıkçası ama elimde değil. Yani o sınavları çözerken öyle oluyor. Arkadaşlar sınavlarımız, süreçlerimiz, İngilizce öğrenmelerimiz devam ediyor. Sorularımızı çözüyoruz gördüğünüz gibi. Sizler de bana katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp yorum da yazabilirsiniz. Tabii ki bu çok önemli. Bunu istemek de lazım. Çok önemli. İsteyip çalışabilmek de lazım. Ben burada hem disiplinimi sağlamak için hem de bu İngilizceyi güzel bir şekilde öğrenip kendimi de kayıt altına almak için bunu çalışıyorum. Acaba bu gibi uygulamalar işe yarıyor mu? Ki bana göre şu ana kadar yarıyor. Ve günlük 15-20 dakika çalışarak bazı şeyleri oturttuğumu düşünüyorum. Ve daha yeni 4. günümdeyim. Bugün burada 5. Tabii 5. video oynatma listesi ama ben 4. gündeyim. Gayet de güzel gidiyor. Umarım daha çok daha iyi gidecek. Ha dün size Olga'dan bahsetmiştim. Olga benim şeyimi düzeltti mesela. Olga'ya burada çok teşekkür ediyoruz. Ben burada bakın ne demişim.
I am Furkan. I am from Turkey.
I Turkey
I live in Van.
Van demişim. Live demişim. Olga burada demiş ki I live
I live in.
in demiş. Ona da buradan çok teşekkürlerimi söylüyorum. Dediğim gibi canlı yayınlar açıp burada tekrarlarımızı da arada yapacağız. Kendinize çok iyi bakınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.